Ne Var Ne Yok YouTube kanalına hoş geldiniz. Aşı ile ilgili çok soru soruluyor. E, hepsini biraz konuşalım istiyoruz. Koronavirüsle ilgili C N N International'ın ortaya çıkardığı bazı belgeler var. Çin'den sızan belgeler. yüz on yedi sayfalık bir rapor söz konusu ve bu raporda Çinli yetkililerin gerçekleri sakladıkları belirtiliyor. Aslında tablonun çok daha başka olduğu ama Çinli yetkililerin en başta dünyaya çok farklı yansıttığı belirtiliyor. Şimdi o rapordan birkaç anekdot okumak istiyorum ki altı ayrı uzman tarafından incelenmiş. C N N'de bu belgeleri ele geçirmiş. Çin'in katı bürokratik yönetim modeli salgında erken uyarı sistemini engellemiş. Yani yirmi üç gün sonra ancak demişler ki bu Covid on dokuz olabilir. yirmi üç gün geçtikten sonra ki yirmi üç gün aslına bakarsanız çok uzun bir süre. Kuluçka süresini neredeyse ikiye katlamış durumda. Bu yüzden erken uyarı sistemi engellenmiş. Salgının merkezi Wuhan'da, komşu şehirlerde daha fazla Wuhan'a, komşu şehirlerde daha fazla grip vakaları görülmüş. Geçen sene hepiniz şunu hatırlayacaksınız. Ya ben Aralık, Ocak ayı gibi, Şubat ayı gibi grip oldum. Çok ağır geçirdim ben bu gribi. Ama normal grip herhalde. Bir hafta on gün yattım ve kalktım. Herhalde bunu söylemeyen bir insana rastlamamışsınızdır. Ya galiba biz Covid'tik. Hep öyle söylenir yani çünkü Türkiye'ye official gelişi Mart'ın ikinci yarısı. Bu yüzden de herkes bunu söyler. Yani e, ben çok ağır bir grip geçirmiştim. Covid olabilir mi diye. Olabilir çünkü Wuhan'a komşu şehirlerde e, çok fazla grip vakası görülmüş. Acaba onlar Covid on dokuz muydu diye şimdi soruluyor. Öyle ki mesela e, önceki yıllara kıyasla Wuhan'a komşu şehirlerde yirmi kat. Evet, tam yirmi kat daha fazla grip vakası görülüyor. Yani bu aslında belli ki Covid on dokuzlu görülen şey. Ama e, ne Çinli yetkililer uyandı, uyandıktan sonra da gizlemeye çalıştı. Ve söz konusu bilgilere göre Covid on dokuz salgınının merkezi Wuhan'da iki Aralık iki bin on dokuz itibariyle iki bin otuz iki grip salgını tespit edilirken üç yüz yirmi kilometre batısındaki bir şehirde altı bin yüz otuz beş vaka grip vakası tespit edilmiş. Yani sızan belgeler aslında şunu gösteriyor. Efendim Çin gerçekleri bir kere örtmüş. Ve birçok yine belgeden şunu görüyoruz. Ee, Çin gerçekleri sakladığı gibi, hatırlayın Ocak ayında yılbaşından sonra onların bir bayramı var. Ve o bayramda Çin'in her tarafına insanlar gitti. Sadece Çin olsa çok iyi. Londra'ya, Amerika Birleşik Devletleri'ne, İtalya'ya çok sayıda uçuş yapıldı. Ve aslında Covid'in nasıl yayıldığını bu tablo bizlere anlatıyor.
Bu önemli bir belge bence, ele geçirilen belge ve e, özellikle Covid on dokuzla ilgili nelerin saklandığını çok rahat bir şekilde ortaya koyuyor. Şimdi aşı meselesine gelelim. Hemen birkaç belge daha vardı. Onlara da şuradan bakacağım. E, aşı meselesine gelelim. Çünkü on bir Aralık tarihinde Covid aşısı artık Türkiye'de vurulmaya başlanacak ve Çin'den gelen aşılar bunlar biliyorsunuz ki. E, şimdi insanlar bana şunu soruyor. Efendim biz bu aşılara güvenelim. Ne kadar güvenebiliriz? Çin'den geliyor. Hatta bilim kurulu toplanıyor ve bilim kurulu acaba bu aşı kimlere öncelikli olarak vurulacak diyor. Onun araştırmasını yapacak. Rusya ben benim aşım daha güvenilir diyor. Çin benim aşım daha güvenilir diyor. İngiltere ben daha iyisini buldum diyor. Pfizer, BioNTech ortaklığı ben daha iyisini buldum diyor. Ee, sonuç itibariyle herkes aşıyı aşağı yukarı buldu. Türkiye'de Nisan ayında e, aşıyı bulmuş olacak. İnsanları yanlış yönlendirmeyelim kesinlikle. Yani bir kere Sağlık Bakanlığı ne uygulamak ya da vatandaşlara ne tavsiye ediyorsa bunlara uymakla mükellefiz bence. Ve aşı konusunda da e, o tamamen sizin tercihinize bağlı. Çünkü dünyada yükselen bir aşı karşıtlığı var. Evet, bu bir gerçek. Ama e, hani ben Çin aşısına güvenebilir miyim? Ben Fransız aşısına, Rus aşısına güvenebilir miyim? Benim gönül, e, benim kalbim şunu söylüyor. Ben yerli ve milli aşıya güvenirim kardeşim. Ben bu yüzden yerli ve milli aşıyı vurulmak isterim. Ha kaldı ki zaten aşıyı olsanız bile Covid on dokuz devam ediyor biliyorsunuz. Yani şöyle, aşının vücudunuza etkisi yüzde elli. yüzde elli hala olma ihtimaliniz var. Yani aşı geldi, dertler bitti, tamamen virüs bitti diye bir şey yok. Bir kere bunu unutmayalım. Ee, tabii bu aşılar şöyle bir, bir kere vurulmakla bitmeyecek. Yani belki bu aşılarda bir şey olduğunu ben düşünmüyorum ya da bir şey ima etmiyorum. Ama belki yıl içinde işte diyecekler ki üç tane Covid on dokuz aşısı olmanız gerekiyor. Bilmiyoruz. Yani insanoğlu belki üçüncü aşıda içinde bir şey var. Bilmiyoruz ki. Ama şu anda devlet bunu eğer bize getiriyorsa biz devletimize güvenmekle mükellefiz. Devlet bunu elbette testten geçirmiştir. Elbette vatandaşın sağlığını düşünür. Bu yüzden bence e, özellikle kronik hastalığı olanlar aşıyı vurulmalı. Ama sonrasında e, eğer ben hiç geçirmedim, kronik bir rahatsızlığım yok diyorsanız yerli ve milli aşı beklenebilir. Erciyes Üniversitesi bu konuda çok ciddi çalışmalar yapıyor ve en yakında onlar aşıya şu anda. Ama bu konuyu çok merak ediyorum. Yani bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı yazın. Ya siz ne düşünüyorsunuz aşı hakkında? Vurulacak mısınız mesela? on bir Aralık'ta başlıyor.
Etrafınızdaki kronik hastalar özellikle vurulacak mı? Bunu yazın. Lütfen yazın. Çünkü okuyoruz bütün yorumları, bakıyoruz. Kısıtlamalar da başladı tabii ki. Ee, Salı günü itibariyle saat yirmi bir itibariyle kısıtlamalar başladı. Şimdi birçok kişi diyor ki bu kısıtlamalar da yetersiz. on dört günlük bir tam kapanma olmalı diyenler var. Evet, yani bizler kimseyi kaybetmeyelim. Bu hastalık, bu illetle kimse ölmesin. Ama on dört günlük tam kapanmanın ekonomik açıdan maliyeti çok yüksek bir maliyet. Ve bu on dört günlük maliyeti aslında müteselsilen, yani zincirleme bir şekilde dört beş ayda karşılanabilecek bir maliyet. Buradan da devlete şu çağrıyı bulunmak lazım. Şimdi hafta sonu her yer kapalı. Normalde restoranlar, kafeler kapalı. Birçok iş yeri işini yapamıyor. Krediler verildi. Her esnaf kredi çekti. Her vatandaş kredi çekti. Ama bu kredilerin de artık ödeme vakti geldi. Devletin burada, tam da burada devreye girerek bu kredileri ertelemesi, ötelemesi lazım. E, çünkü gerçekten de insanların, esnafın, iş adamlarının tam anlamıyla, tam randıman alarak çalışamadığını görüyoruz. Restoranların kapalı olması zaten gıda sektöründe birçok şey etkiliyor. Hizmet sektöründe birçok birçok şey etkiliyor. Bu yüzden e, bir an evvel devletin krediler konusunda harekete geçmesi gerekiyor. Ve bu konuda biliyorum ki vatandaşların e, çok büyük sıkıntıları var. Bize de ulaşıyorlar. Sosyal medyadan yazıyorlar. Ben eminim ki devlet de, bakanlıklar da, Cumhurbaşkanlığı da bu konuda üzerine düşeni yapacaktır ve bu krediler ertelenecektir. Ertelenmelidir de. Ertelenmezse ekonomik olarak sıkıntı vardır. İşte tam onu söylüyordum. on dört günlük tam kapama. Tam kapanma. on dört günlük tam kapanmada e, ekonomik zincirleme etkisi çok fazla olacaktır ve bu biraz zor gibi. Yani bu biraz zor gibi. Bu yüzden hani bunu beklemek yerine bizler tedbirlerimizi almalıyız. Bizler maskelerimizi çıkarmamalıyız. Bizler mesafeli olmalıyız. Yoksa e, hem kendimizi hem ülkemizi hem etrafımızı düşünmemiz gerekiyor. Hafta sonu kısıtlaması zaten doğru bir karar. Akşam yirmi birden sonraki kısıtlama zaten doğru bir karar. E, umarız artık bu aşıdan sonra da biraz olsun biraz daha düşer. otuz bin vaka var çünkü şu an Türkiye'de. Ha, İngiltere mesela, biz genellikle Avrupa'nın yirmi gün gerisinden geliyoruz. Şöyle bir Avrupa'daki tabloları inceleyin. İtalya'yı, Almanya'yı, İngiltere'yi. Onların yirmi gün önceki vaka sayısına biz yirmi gün sonra ulaşıyoruz. yirmi gün önce birçoğu otuz bindeydi. E, İngiltere tam kapamayı sağlayan ülkelerden biri mesela. E, on iki bin seviyelerine düşürdü zannedersem. Son veriler o yöndeydi. E, yani burada şunu ifade ediyorum. E, tam kapamayla evet vaka sayısı biraz düşürülebiliyor. Ama tam kapama olmadan da bence şu anki önlemleri, şu anki kısıtlamaların semeresini, meyvesini e, Birkaç ay, birkaç hafta içinde göreceğiz ve vakaların düştüğünü göreceğiz. Bu arada evet tam biri arıyordu da o yüzden şey yapamadık. Şimdi aşıyı konuştuk, kısıtlamaları konuştuk. Efendim Çin'den gelen yanlış belgeleri, sızan ilginç belgeleri konuştuk. Ee, sizlerin açıkçası bu konular hakkındaki görüşlerinizi çok merak ediyorum. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan bir hafta içinde ikinci kez dijital faşizm dedi. Biz aslında programlarımızda hep şunu anlatıyorduk Ne Var Ne Yok. Hani Ne Var Ne Yok'un ana fikri ne deseniz zaten buydu yani. Hani dünya dijital bir faşizme doğru gidiyor, dijital bir köleliğe doğru gidiyor. Eğer başlangıç iki bin yirmi ise ki öyle gibi duruyor, e, Covid bunlardan bir e, aracıydı. Dijitalizme giden bir araçtı. Zaten Covid'le birlikte ofislerin, eğitimin, birçok şeyin artık tamamen dijitale taşındığını görüyoruz. Ee, insan arasındaki mesafe, artık sarılma diye bir şeyi unuttuk. Her şey daha yönetilebilir bir insan haline geldi. Köleleştiriliyor muyuz diye çok soruyorlar. Ee, sanki iki bin yirmi ile birlikte bu, eğer böyle bir plan varsa bunun başlangıcına adım atılmış gibi. Covid on dokuz sanki buna hizmet etmiş gibi. Dijital faşizm bu yüzden diyoruz. Bugün siz YouTube'a, Twitter'a, Instagram'a tam anlamıyla özgürce bir e, if, duygunuzu, düşüncenizi ifade edebiliyor musunuz? Hayır. E, mesela bu videoda aşı konuştuğum için belki de YouTube bizi engelleyebilir. Bunun örneklerini yaşıyoruz. E, tam olarak özgür değilsiniz. Ve o dikte edilen insan modelini hepimiz yaşıyoruz. Bu yüzden devletin bir numarasından dijital faşizm sözünü bir hafta içinde iki kez duymak bizleri mutlu etti. En azından devletin e, bu konuda farkında oldu. Bu konuda bir uyanışa sahip oldu ve bu konuda harekete geçebileceği kanısı bizde oluştu. Bu yüzden hem devlet hem de Cumhurbaşkanımızı kutluyoruz. Dijital faşizme teslim olmamak gerektiğini zaten her seferinde herkes söylüyor ama devletin bir numarasından dediğim gibi bunu duyabilmek bizi mutlu etti. Sizler ne düşünüyorsunuz dijital faşizm hakkında? Görüşlerinizi lütfen bu videonun altına yazın. Ne Var Ne Yok YouTube kanalına abone olmayı da unutmayın. Hem dijital faşizm hem aşı hem de kısıtlamalar hakkındaki fikirlerinizi merak ediyoruz. Bir sonraki videolarda yine görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.